Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Artık alışkanlık oldu ama hal hatır sormak gerçekten güzel bir şey bence. Selam vermek, merhaba demek, selamun aleyküm arkadaşlar diyorum. Bereketimiz artsın inşallah diyorum. Bir yandan isimlerinizi göstereceğim arkadaşlar. 16 ve 24 tarihleri, Ağustos tarihleri arasında isimlerinizi hızlı gösteriyorum çünkü maşallah size, maşallah muhteşem ekibimize 600 küsür kişi var arkadaşlar. Burada 600 küsür kişi var. Biraz hızlı geçeceğim. Her birimize maşallah arkadaşlar. Tebrik ediyorum her birinizi arkadaşlarım. İşte muhteşem ekip. İşte muhteşem ekibin müdürleri, direktörleri, liderleri, girişimcileri, yeni katılan arkadaşları. Her biriniz muhteşemsiniz arkadaşlar diyorum. Çok çalışıyoruz, çok çabalıyoruz. Gerçekten de söz dinliyoruz, durumlar yapıyoruz, çevremize ulaşıyoruz. Ekibimizle, üyelerimizle çok iyi aktivite yapıyoruz. İletişim halinde oluyoruz. Çevremize çok güzel ürünlerimizi gösteriyoruz, tanıtıyoruz. Ürünlerimizi önce kendimiz kullanıyoruz. Sonrasında da tavsiyeler ediyoruz. İşte sonuç arkadaşlar. Sayısızca, yüzlerce sipariş var arkadaşlar. Yüzlerce ve binlerce sipariş var arkadaşlarım. Her birinizi tebrik ediyorum. Hem hoş geldin hediyeler kazanılıyor, teşvikler, hediyeler kazanılıyor. Sonrasında ünvanlar atlanılıyor, primler kazanılıyor arkadaşlar. Boş durmuyoruz. Sabah erkenden kalkıyoruz, günaydınlar diyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Birliğimiz var, beraberliğimiz var. İsmimiz muhteşem ekip, adımız gibi muhteşemiz. Son dakikaya kadar duruyor muyuz arkadaşlarım? Hayır, asla durmuyoruz, yılmıyoruz. Çevremizde olumsuz, negatif insanlara da takılmıyoruz. Böylelikle de işte başarılar geliyor, kazançlar geliyor. Evimize ekmek götürüyoruz. Farmasi firmamıza çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar gerçekten muhteşemsiniz arkadaşlarım diyorum. Bakalım kimler kazanmış olacak, ne kazanılmış olacak. İlk arkadaşımız, evet bakın 5 tane arkadaş arkadaşlar. 5 arkadaşımız şu anda kazanacak. Ne kazanacak? İlk isim altın kazanacak. Altını çok seviyoruz. Kim sevmez ki diyoruz. Herkesin ihtiyacı var. En ihtiyacı olan arkadaşımız kazansın diyoruz bu defada. Ne kazanılacak? 4 arkadaşımıza sürpriz ürün hediyesi kazanmış olacak arkadaşlar. Bakalım kimler kazanacak? Dediğim gibi en ihtiyacı olan arkadaşlarımız kazansın. Sonrasında bir dahakine de diğer arkadaşlarımız kazansın. Herkesin gönlü olsun. Herkes nasipli kısmetli olsun İnşallah diyoruz, dualarımız sizlerle. Ama zaten sipariş girerek herkes kazanıyor arkadaşlar. Kazanmayan kimse yok. Farmasi firmamızda Çalışan demir ışıldar diyoruz. Işıl ışıl parlar diyoruz. Şampiyonluk da olur. Rekorlar da kırar diyoruz. İşte rekorlarımız, işte şampiyonlarımız, işte satış şampiyonlarımız. Harikasınız arkadaşlar diyorum. Evlerinizin ihtiyaçlarını alan arkadaşlarımız da var. Satış yapmıyorlar ama siz de kazanıyorsunuz. %30, %40 indirimle direkt fabrikadan alma hakkına sahibiz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İndirimli olarak alıyorsunuz. Alırken kazanılıyor. Satış yaparsak ekstradan cebimizde kar kalıyor. Ve puanlarla da 1 TL 1 puan, o puanlarla da ne kazanıyoruz arkadaşlar? Hediyeler kazanıyoruz. Hediyeleri dilersek satarız, dilersek kullanırız, dilersek hediye ederiz arkadaşlar. Ve belirli bir kariyerlere, basamak basamak ünvanlara gelen arkadaşlar da ekstradan prim kazanıyorlar. Geçen ayın Ağustos ayının yapmış olduğu emekleri ne zaman alacaklar arkadaşlar? Bu arkadaşlarımız ayın 20'sinde IBAN hesap banka bilgilerine yatacak, hesapları bereketli olsun inşallah diyoruz. Üst ünvanlara çıkın, daha fazla kazanın arkadaşlar. Asla durmayın, yerinizde saymayın diyoruz. Ekip kuran arkadaşlarımız da bol bol üyeler yapmasını tavsiye ediyoruz. Ne kadar üyeniz olur ise, ne kadar satış ve ciro çıkar ise burada bitti arkadaşlarım. O kadar kazanmış oluyoruz. Şimdi geçelim buraya. 5 arkadaşımız kazanacak. Yedek talihli yok. Grupta olma şartı var arkadaşlar. Görüyorsunuz ve bakın canlı canlı Bismillah diyeceğiz. Şu fare de oynuyor. Evet, çekiliş yap tuşuna basacağız. Hadi bakalım, ben de heyecanlıyım. Kim kazanacak? İşte bakalım, şurada sarı gözükmeye başladı. Birinci arkadaşımız altın kazanıyor. Keziban Koca Kaplan arkadaşımız altın kazandı. Hilal Akgün, Dilek Eğri, Rojin Yusuf, Çiğdem Varol arkadaşlarımız da sürpriz ürün kazandılar. Sürpriz hediye kazandılar. Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Güle güle kullanın arkadaşlar. Hayırlı, bereketli olsun kazançlarınız. Bir dahakine de diğer arkadaşlarımız kazansın diyorum. Her birinizi yürekten kutluyorum arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Ağustos ayında çok çalıştık. Eylül'de 2 katı çalışacağız. Çünkü neden? Sezon başladı. Şeklerimiz çıktı arkadaşlar. İnanılmaz şeklerden satışlar yaptık. Aldık arkadaşlar. Henüz almayan arkadaşlarımız da var. Bazıları çikolatalıyı ben hani tercih etmiyorum, muzluyu, çilekliyi bekliyorum diyenler var. Vanilyalıyı bekliyorum diyenler var. Hadi bakalım, onlar da satışa açılacak. Yine satış şampiyonları olacağız ve rekorlar kıracağız hep birlikte diyorum. Keziban arkadaşımız IBAN bilgisini müdürüne iletsin. Hilal, Dilek, Rojin ve Çiğdem arkadaşlarımız da isim, soyisim, adres, telefon numaralarını müdürlerine iletsin, grup yöneticilerine. Ne olsun arkadaşlar? Adreslerinizi en kısa süre içerisinde, IBAN'ınızı en kısa süre içerisinde müdürünüz gönderiyor olacak. Müdürlerimize buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum.
Her birinize çok tebrik ediyorum. Çok başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Gruplarımızın başındasınız. Ekiplerimizin başısınız diyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Diğer çekilişte görüşmek üzere.